Murat altmış iki saniye.
Ee, çoğu kişi yetmiş saniye, seksen saniye, doksan saniye zorluyor. Ama buradaki önemli kısım bilek gücü. Bilekleriniz ne kadar güçlü ve dayanıklıysa o kadar uzun süre durabilirsiniz bu demirde. Yani normal barfiks demir, demirinde sadece core bölgenizde ya da işte el pençe gücünüzle dururken bu barfiks demiri döndüğü için tamamen bilek gücünüzle duruyorsunuz. Kendine güvenen sporcuları, bileğine güvenen sporcuları bu demire bekliyoruz.
Evet, elli yedi saniye. İlk skorumuz geldi. Şu anda günün rekoru sende. Evet, altmışlar işte. İyi miyiz?
Ezeyim ben. kırk sekiz ne ya?
Son yedi saniye. Maalesef. Son on saniye. Üçüncü olması için. Çok iyi. Az daha dayan. Evet, şu an üçüncüsün. Hadi gainer'ı garantile. seksen bir. seksen iki saniye. Bravo.
Ya parmağım uyuştu ya.
<laughs> yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş sekiz demiştim. Çok güzel. doksan bir. doksan bir saniye. Önce özür dilerim. Sen üçüncüsün. Evet, bizden gainer kazandınız. Tebrik ederiz hepinizi. Bizi Instagram'dan takip edin. Gainer'larınızı burada alabilirsiniz.